Yunanistan'da çalışma koşullarını değiştiren yasa tasarısı parlamentonun gündeminde. Tasarıya karşı çıkan işçi, devlet memuru, gazeteci ve ulaşım sektörü çalışanları greve gitti. 18 binden fazla kişi görüşme öncesinde Atina sokaklarını doldurdu. Göstericiler yürüyüş sırasında tasarı aleyhinde sloganlar attı, pankartlar taşıdı. Grev nedeniyle feribot geçişleri kapatıldı. Atina havaalanındaki uçuşlar yeniden planlandı. Toplu taşımadaki aksaklıklar başkent genelinde trafik sıkışıklığına yol açtı. Tasarıyla çalışma saatlerinin günde 10 saate, fazla mesainin yılda 150 saate çıkarılması planlanıyor. Sosyal güvenlik, toplu sözleşme hakkıyla grev ve gösteri hakları da sınırlandırılıyor.